Arkadaşlar 6 Şubat'ta yaşadığımız neydi bizim? Bakın dün deprem yaşadık. Bursa Gemlik merkezli bir deprem. İstanbul'da da depremi hissettik ve yeniden hatırladık. Unuttuklarımızı yeniden hatırladık. Kaçımız 6 Şubat'ta yaşanan o günün acısını iliklerine kadar hissetti ve yaşadı? Kaçımız? Günlerce gözyaşı döken o duyar kasan sosyal medya kahramanlarının birçoğu o günü ve o gün iliklerine kadar acı dolan o insanları arkadaşlar bakın unuttu gitti. 6 Şubat günü bari bu sefer ders alalım dedik. Bari bu sefer. Öncekilerden almadık. Bu çok büyük bir yıkım oldu. Bari bu bize ders olsun dedik. Ama olmadı. Kentsel dönüşümle birlikte rantsal dönüşüm tam gaz devam etti, hala da devam ediyor. Mesele depreme karşı hazırlıklı olmaktan öte bu işten nasıl karlı çıkarıma dönmüş durumda kabul edelim. 6 Şubat'tan önce onlarca yayın yaptık. Geliyor gelmekte olan dedik günlerce, aylarca, hatta yıllarca. Ülkenin her yeri depreme açık alan demiştik. Ama maalesef halkın önemli bir kısmı abartma derken hükümet yetkilileri de işin olağan akışından öteye gidemedi. Yeni bakanımız işi sıkı tutacağını söylemişti. Ağustos ayında bir açıklaması vardı. Meclisi olağanüstü toplantıya çağıracaktı. Çok önemli kararlar açıklayacak ve uygulamaya koyacak, meclise sunacak, onaylatacaktı. Aralık ayındayız arkadaşlar. Hala bir ses, bir soluk yok. AFAD olur olmadık her yere konteyner yığıyor, görmüşsünüzdür. Anadolu yakasında, Avrupa yakasında birçok noktada AFAD konteynerlarının sayısı artıyor. Peki o AFAD konteynerlarında ne mi var? Çadır var, su var, kırma, inşaat, yardım malzemeleri vesaire var. Ve binlerce kefen arkadaşlar. Yarın yine deprem olacak. Yarın, belki yarından da yakın. Belki bir sonraki gün, belki haftaya, belki bu yıl içerisinde ya da seneye ya da bir sonraki seneye. Ama bir deprem olacak. Peki hazır mıyız? Ya da ne kadar hazırız? Biz kendimizi ne kadar hazır hissediyoruz? Dar dairemizde kendimiz, çevremiz, ilçemiz, ilimiz, ülkemiz.
Değerli dostlar, üzülerek kullanıyorum bu kelimeleri. Yine evler yıkılacak ve yine bizler ağıtlar yakacağız. Eninde sonunda kader deyip geçip gideceğiz. Demeyeceğiz, evleri sağlam yapmadık, tedbir almadık, tedbirden kaçıp takdire sığındık demeyeceğiz. Tedbir kardeşim, önce tedbir diyenleri de kadere düşman, Allahsız, hain ilan edeceğiz. Kıymetli dostlar, Profesör Doktor Naci Görür Oda TV'de bir yayına katıldı. Orada gözyaşlarına hakim olamadı. Dunçuka dunçuka ağladı adam. Yeni bir 6 Şubat'ın da haberini verdi. Bu gözyaşları arasında. 18 ili uyardı. Bu illerin kaderi üzülerek söylüyorum, Maraş ve Hatay gibi olacak dedi adam gözyaşlarıyla. Fay hattı üzerinde yaşayan bu illerin kaderi üzülerek söylüyorum, Maraş gibi, Hatay gibi. Eskişehir, Denizli, Muğla, Erzincan, Kayseri, Tokat, Kahramanmaraş, Hatay, Kocaeli, Osmaniye, Bingöl, Konya, Erzurum, Aydın, Balıkesir, Burdur, Manisa, Hakkari. Direkt fayın üzerinde yaşıyor bu illerimiz. Bunların altındaki faylar oldukça güçlü ve her kentte 7 ve üzerinde deprem oluşturmaya kapasiteleri olan faylar var. Orada deprem olursa zarar ve kayıp anormal derecede fazla olacaktır. Naci Görür bir de anısını paylaştı arkadaşlar. O anısını anlatırken de dayanamadı, gözyaşları ellerine aktı. Adana'da biz sizin uyarılarınız üzerine gittik, komşularla konuştuk. Bir apartmandaki sıkıntılı durumu oradakilere izah ettik. O apartmandakiler bunu kabul etmemiş. Beni dinleyen kişi bizim halimiz vaktimiz yerindeydi, biz oradan ayrıldık diyor. Şimdi size hayır diyenlerin hiçbiri yaşamıyor diyor. Ergenek'te bir grup bana video atmış. Hocam size saygılar sunarız. Siz çok uyardınız. Biz dinlemedik. Şimdi Ergenek yok. Depremin olduğu gün saat 6'ya doğru benim telefonum çaldı. Ben telefonumu genelde açık bırakırım. Çünkü uygunsuz saatte çaldıysa ya çocuklar ya da deprem olmuştur. Gazeteciler beni aramaz o saatte. Ben kalktım, o saatte baktım, beni WhatsApp'tan biri görüntülü arıyor. Bir hanım gördüm. Önce tam anlayamadım. Loş bir ışıkta saç baş karışmış vaziyette. Tam görünmüyor da bir baktım yanında bir kız çocuğu da var. Kızı. Hocam bizi kurtar diyor. Yani düşünün, o sabah ben mübalağasız 4-5 saat ağladım. Değerli dostlar, Bu coğrafyanın kaderi depremler. Kabul edelim. Öyle ya da böyle. Bu gerçek değişmeyecek. Bu kader değişmeyecek. Sallanacağız ve bu asırlara yayılacak. Kıyamete kadar da devam edecek. Bulunduğumuz kıta böyle. Dünya böyle. Bazılarınız diyor ki Amerikan gemisi. Evet, olabilir. Harp olabilir. Evet, başka şeyler de olabilir. Düşman her fırsatı ülkemizin aleyhine kullanacak. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Eğer bir yerde bir enerji birikmesi varsa, tetiklemeyle orada ciddi bir deprem oluşturulabilecekse düşman bunu elbette kullanmak isteyecektir. Bunu fırsata çevirmek onun en doğal hakkı. Mesele düşmanın bunu istemesi değil, onu engellemek de değil. Mesele o depreme karşı binaları sağlam yapabilme iradesini koyabilmektir. Aşağıdan yukarıya. Bizde inşaatçısından mühendisine, müteahhitinden mülki idare amirine kadar herkes uyumlu çalışır. Kimse kimsenin hatasını, eksiğini görmez çünkü. Ne memleket ama. Öyle uzaktan bakınca gıpta edilesi gibi duruyor değil mi? O görmemezlik ve el altından, sümen altından, o dönen işler yüzünden bu ülkede altı ve üzeri her depremde onlarca, yüzlerce, binlerce insanımız ölmedi mi? Kolon kesiliyor, şikayet ediyorsunuz, dilekçe yazıyorsunuz. Kimse gelip bakmıyor. Kaçak kat çıkılıyor, tartmaz bu kardeşim deniliyor. İmar barışıyla o kaçak katla barıştırılıyoruz. Devletçe, milletçe. Depremde tartar mı diye kimse düşünmüyor. Sonunu düşünen kahraman olmaz hesabı. Demirini eksik koruyor, betonundan çalıyor, gören eden yok. Sonra da bir şey olmaz kardeşim. Bir demir işte, altı üstü. Bir kolondan ne olacak? Ha eksik ha fazla. Adam kafasına göre balkon çıkıyor. Çatı katı çıkıyor, kolon kesip dükkanını genişletiyor. Kimsenin umurunda değil. Olan yine garibanı oluyor. Diyeceğim ama arkadaşlar 6 Şubat'ta kendi oturduğu sitenin demirinden çalan müteahhit de öldü. Mühendis de öldü. Bir şey olmaz canım diyen kafasız bir sürü insan öldü. Evet, bir şey olmaz diyerek ne olacak bir kolon eksik, bir demir eksik diyen de öldü. Değerli dostlar, maalesef eğitimlisi de öldü, eğitimsizi de. Korkarım Naci Hoca'nın işaret ettiği 18 ilden birkaçını yakın zamanda çöken binalarıyla bolca konuşacağız ve kaç bin insan öldüyse o kadar gözyaşı dökeceğiz. Hepimiz yardım için yine seferber olacağız. Devletimiz er ya da geç gelip yaraları saracak. Sonra mı? Sonra unutacağız. Ne zamana kadar? Bir sonraki depreme kadar.